Merhaba arkadaşlar. Dersimiz fen bilgisi. Konumuz bilinçli tüketici olmanın kuralları. bir. Son kullanma tarihine dikkat etmek. Sağlık Bakanlığı tarafından verilmiş kararla ürünlerin son kullanma tarihleri tespit edilip zehirlenme durumları olmaması için ve sağlığımızı korumamız için son kullanım tarihi çok önemlidir. iki. Ambalaja dikkat edelim. Pakete ezilmiş ambalajlı gıdalar gözle görülmeyecek yırtılmalara bağlı olarak hava ile temas sonucunda bozularak sağlığı tehdit edebiliyor. Bu ambalajları satın almamalıyız. üç. Turfanda sebze ve meyve tüketmeyelim. Her mevsimin kendine özgü meyveleri vardır. Her meyveyi ve sebzeyi yetiştiği mevsimde tüketmek sağlığımız için önemlidir. dört. T S E damgasına dikkat edelim. Bir malın üzerinde T S E damgası varsa o malın kalite kontrolü yapılmış demektir. Garanti o malın belli bir süre içinde bozulup ya da yıprandığı takdirde üretici firma tarafından yenisini verileceğini ya da tamir edileceğini belirtir. beş. Dondurulmuş gıdalara dikkat edelim. Dondurulmuş gıdalarda bilinçli kullanım çok önemlidir. Dondurulmuş gıda satın alındıktan sonra kısa bir süre içinde uygun koşullarda muhafaza edilmelidir. Kullanım sırasında ise kullanılacak miktar kadar poşetten çıkarılmalıdır. altı. Taze olmasına dikkat edelim. Besinlerimizin taze olması için şunlara dikkat etmeliyiz. Organik olması, sebzelerde tazelik, canlılık, çamur, toz, toprak, yabancı otların bulunup bulunmaması, meyvelerde ise büyüklük, çürük, çamurlu, bereli olup olmamasına dikkat etmeliyiz. yedi. Katkı maddelerine katkı maddeleri olmayan ürünleri kullanmalıyız. Sağlığımızı korumak için evde yapılan yiyecek ve içecekleri tercih etmeliyiz. Örneğin zamanında yetişen sebze ve meyvede katkı maddesi olmadığı için tüketmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki konuda görüşmek üzere.